Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle World Soccer Camps oyununun devamını getireceğiz. Kaçıncı seride olduğumuzu hatırlamıyorum arkadaşlar. Bir de ben Mobizen'e geçtim arkadaş. Artık Mobizen biraz daha kaliteli çekiyormuş. Benim eski kullandığım uygulama, video çekme uygulamasına göre. O yüzden Mobizen'le video çekeceğiz. Arkadaşlar, eğer Oyun Dünyası YouTube kanalını biliyorsanız orada beraber Muhammed'le video çekmiştik. Şimdi World Soccer serimize devam ediyoruz. Arkadaşlar, yeni bir oyun çıktı. Onu da başka bir gün videosunu atacağım. Hiç merak etmeyin, onun videosunu atacağım. Şimdi Murat Bölükbaş. Asist serisine devam etmek istiyorum. Murat gol atacak ilk önce. Manuel Villalobos asistini yaptı. Murat Bölükbaş da golünü attı. Arkadaşlar, video her an durabilir. Biraz sıkıntılı telefon biraz yandığı için sıkıntılı. Aa, Bekir Gül bizden topu aldı. Azıcık telefonu üfleyeyim de şey olsun. Şimdi Murat Bölükbaş. Arkadaşlar, World Soccer serisini bildiğiniz, sevdiğinizi biliyorum. O yüzden World Soccer serisine devam edeceğim. Arkadaşlar, seviyorsanız Special Forces War PK serisi, yani asker oyunu serisine de devam edebiliriz. Ne istiyorsanız devam ederiz arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Sadece yorumlara yazın. Tek tek sıkıntı bu işte. Yorum atmıyorsunuz. Yorum atın ki istediğiniz bir oyunu çekeyim. Ne varsa çekerim arkadaşlar. Yani benim elimde olmayan oyunları bile çekerim. Hiç sıkıntı yok. Sadece videolarımın izlenmesini, bana oyunların önerilmesini falan istiyorum. Eğlenceli olmaz mı sizce? Sizin istediğiniz oyunları izlemek çok eğlenceli olur. Arkadaşlar, bugün kendi isteğim olarak herkes, beni izleyen herkes bir tane yorumlara soğuk şaka yapsın. Soğuk espri. Yani her soğuk espri yapan bir kişi için o kişiye kalp atacağım. Ve onun videosunu çekeceğim. Böyle soğuk espri koyduğum videoyu, soğuk espri yazan kişinin videosuna, yorumuna gideceğim. Oradan o soğuk espri yazan kişiyi bulacağım. Ve onu videomda sabit bir şekilde göstereceğim. Şimdi World Soccer serisine devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi Murat Bölükbaş, Manuel Villalobos, Murat asistini tertemiz yaptı arkadaşlar. Vanspor'u yeneriz diye düşünüyorum. Gayet kolay bir rakibe benziyor zaten. Öyle. Arkadaşlar bu seriyi aslında 1998 yılından başlamıştık. Ben bu seride 2000 yılına değmek istediğim için bu seriyi açtım. Ve sizinle paylaşmak istediğim için de YouTube kanalımı <laughs> açtım. YouTube kanalımı açtım ve adamı kendi kalesine de golü attırdım arkadaşlar. Çok komik bir gol oldu. <laughs> Bence de çok komik bir gol oldu. Adam kendi kalesine gol atıyor. Bu arada orada bir şey mi fark ettim? Yanlış mı geldi yoksa orada garip bir şey mi oldu? Sanki bir an çizgiler mavi olmuştu. Yanlış görmediysem. Şu an Vanspor saldırıyor. Arkadaşlar yanlış görmediysem orada mavi çizgiler oluştu. Oyunu en son güncellediğim için mi böyle? Oyunun kurumcusu güncelleme mi yapmış? Bakayım. Herhalde her zaman olur. Falso ile alakalı bir şey gibiydi. Aa direkt. Neyse gol. Aa yine direkt. Sefer Manuel Villalobos ile Murat Bölükbay. Aha! Bakın. Bakın mavi bir çizgi var. Yerden mi pas atıyoruz bununla? Bakın. Evet arkadaşlar. Yanlış görmemişim. Yeni bir şey var. Kısa bir şut gibi. Kısa şut çekmek gibi bir şey ya da aşırtma da olabilir. Yani biraz kötü çekiyorlar çünkü. Dümdüz yavaş şut gibi bir şey mi ya? Arkadaşlar, World Soccer oynayan arkadaşlarıma soruyorum. Bu özelliğin ne olduğunu bana söyleyin. Açıklayın şeyde, yorumlarda lütfen. Evet, şimdi FC Porto'ya karşı oynuyoruz. Casillas tuttu. Orada oyuncumu kaydırdım ama bir strateji etmedi. Ama olsun. Yardel bize atıyor golü. Kendi başıma oynarken de arada sırada kendi başıma da oynuyorum. Bu Yardel çok bize gol atıyor arkadaşlar ya.
Artık Mobizen'le video çekeceğiz arkadaşlar. Çünkü Mobizen biraz daha kaliteli videolar yayınlamamızı sağlıyor. Şimdi Murat Bölükbaş. Murat şöyle gel. Kısa bırakıyor herhalde. Kısa pas atmanın daha eğlenceli hali. Yardel dur. Yardel son anda tırnağa değdi adamın. Evet arkadaşlar, ben kendi başıma oynarken Emre Belözoğlu'nu transfer etmiştim. Tabi hatırlamıyorum. Belki de videoda da var. Belki de yanlış söylemişimdir. Video çekerken Emre Belözoğlu'nu almışızdır. Tam hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar, galiba Porto'ya da mağlubiyetimizi alacağız. Porto şu an 2-0 önderliğini aldı. Tamam. Of, kırmızı kart Emre Belözoğlu. Tamam, orasını kimi koyayım? Çiçek Durmaz'ı koyacağım. Çiçek Durmaz gelişen bir oyuncumuz. Şimdi bakın arkadaşlar. Lan dur. Falso pas verdik gibi. Havadan pas gibi. Ama havadan pas çift basınca oluyor. Evet. Hadi arkadaşlar yetişiriz ya. Sıkıntı yok. Hadi işte bu. Ne yapıyor mu? Herhalde yine mavi şey geldi. O mavi şey ne arkadaşlar? Yorumlara yazın. Yeni gelen bir güncelleme mi yoksa farklı bir şey mi? Oyunda önceden olan bir özellik mi yoksa? Bilenler yorumlara yazsın. Ya abi son dakikalar Yardel nasıl atıyorsun ya? Oğlum bu Yardel'den nefret ediyorum ya. Abi son dakikalar nasıl yetiştin de attın ya? Ligin ikincisiyiz ama sıkıntı yok. Emre Belözoğlu kırmızı kart cezalı. Şimdi paramız biraz var arkadaşlar. Transfer yapalım. Mesela bu oyuncuyu da belki siz görmediniz. Normalde burada Clint Elston vardı. Bilenler bilir. Ama orasına Jacob Ball'ı aldım. Çünkü Clint Elston çok yavaştı. Belki videoda da fark etmişsinizdir. Şimdi Jacob Ball'dan daha yüksek overall'lı bir sol bek ve daha hızlı genç. Kilabar var.
Kileber'i bizim bir yetenek avcısı araştırsın. 4 hafta süre verdi. Şu an hangisi? Sen değil. Heh. Bu araştırıyor Kileber'i. Muzaffer Koca. İstanbul'u herhalde kolay geçeriz. Edgar Babbuella atmış. Abi yine mi kırmızı yedik ya? Kırmızı yediğimiz için kaybettik arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler.